Kemiklerinden tavuk canlandırmak, tavuk meydana getirmek. Dini ve tarihi hikayelerdeki konumuz bu. Terbiyesiz bir kadın şeyhin odasına giriyor ki yalnız giriyor bak ya. Şeyhin yanına yalnız girilir mi yani? Dedikodu çıkar filan, Allah muhafaza. Şeyhin hayali bir şeyler yediğini görüyor hani böyle sıyırıyor filan. Ama tavuk olduğunu tahmin ediyor. Benim çocuklarım diyor açken sen burada diyor tavuk yiyorsun diye, terbiyesize bak. Bunu Arap intarili ve Hint sarıklı düzensiz sakallı bir tip anlatıyor. Hint sarığı özellikle vurguluyorum çünkü İslam zannediyorlar. İslam'ın ki Suudi Arabistan'a gittim gördüm ben. Piti kareli örtü takıyor Suudi Arabistan'dakiler. Yani Peygamber Efendimiz piti kareli örtü takmıştır eğer taktıysa kafasına bir şey. Şimdi ne yapıyor şeyh? Canlan biiznillah diyor ve kemikler tavuk oluyor. İyi mi? İnandınız.